Gecedir. Bütün fışkıran pınarlar daha gür konuşurlar şimdi. Benim gönlüm de fışkıran bir pınardır. Gecedir. Sevenlerin bütün türküleri şimdi uyanırlar ancak. Benim gönlümde seven birinin türküsüdür. İçimde dinmemiş, dindirilmez bir şey var. Dile gelmeyi özler. Bir sevgi tutkusu var içimde. Kendisi de sevgi diliyle konuşur. Işığım ben. Ah, gece olsaydım. Ama ışıkla kuşatılmak benim yalnızlığımdır. Ah, karanlık olsaydım, gece olsaydım. Nasıl emerdim ışığın memelerinden. Sizi de kutsardım ey yıldızcıklar, ey ateş böcekleri. Yukarıdaki ışığınızın armağanlarıyla gurur duyardım. Ama ben kendi ışığım içre yaşarım. Benden kopan yalınları yine kendim içerim. Gecedir. Özlemim artık içimde bir pınar gibi kaynıyor. Konuşmadır özlediğim.